Herkese günaydınlar, herkese selamlar. Bugün size hünkârlarımı göstereceğim. İsteyen olursa bu gül kurularını, gül kurusu. Aynı şey gibi oldu. Hazır takımlar abiler. Hazır takımlar, rüya gibi kuşlar. Rüya, rüya, rüya gibi kuşlar. Yani yumurtası alınmış kuşlar. Anaç kuşlar, öyle söyleyeyim. İsterseniz bu takımı alın. Gül kuruları. Alttaki erkeği, üstteki dişisi. Yakın bir zamanda da yumurtlarlar yine. İster bu takımı alın. İster bu takımı alın. Bunlar da sarı ozanlar. Bunlar da rüya gibi kuşlar. Tek e, yavru büyütüyorlar şu anda. Bu yavrunun kardeşi öldü. Ona bakamadılar. Zaten bunların bakıcılıkları iyi değil biliyorsunuz. Yani bunlar bakıcı kuşlar değiller. Bunların yavrusunu, yumurtasını alınca ne yapacaksınız? Kaydıracaksınız. Hemen bakıcı kuşların altına kaydıracaksınız. Mesela ben bunların yavrusunu, yumurtasını alıp kaydırsaydım bunun kardeşi de büyürdü. Abi bu takımlar takım takım bir buçuk lira. Alın. Sarı ozan değil lan. Bunlar da bunlar da gül kurusu. Benim kafam karışıyor ya. Bunlar da gül kurusu. Alın. Hazır takım yavruya kusmuş. Hazır takım. Hünkâri. Osmanlı saraylarında beslenen kuşlar. Sarayın dışına çıkması yasak olan kuşlar. Yasaklı ırk. İsteyen iki takımı biraz. Her zaman denk gelmez böyle altları çalışan yavru yumurtası, altları çalışan kuşlar. İsteyen iki takımı biraz. Çok güzeller. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. İri kuşlar, iri abi, küçük değil. Kuşlar şey değil yani, persiska değil yani, iri kuşlar. Kafalar falan da güzel böyle. Kafalar falan da çekiç.